Merhaba, ben psikolog Özlem Ötkan Baki. Bugün sizlere çocukların oyuncak sayısı hakkında sıkça sorulan bir soruyu ele alacağız. Çocuklara ne kadar oyuncak almalı? Çocuklar için oyuncaklar gelişimleri açısından önemli araçlardır. Ancak fazla oyuncak çocuğun dikkatinin dağılmasına ve seçim yapmakta zorlanmasına neden olabilir. Fazla alınan oyuncak çocuklarda doyumsuzluk hissine yol açabilir. Yani her yeni oyuncak bir öncekinin değerini unutturabilir. Çocuk sürekli daha fazlasını istemeye başlar. Önemli olan oyuncak sayısı değil, oyuncakların kalitesidir. Çocuğunuz için farklı yaş dönemi ve gelişim düzeyine uygun oyuncaklar seçmek çok önemlidir. Basit ve yaratıcı oyuncaklar çocukların zihinsel, sosyal ve motor becerilerini destekler. Ayrıca çocuğunuzun ilgi alanına göre oyuncaklar seçmek onların oyun deneyimlerini daha verimli hale getirir. Fazla oyuncak almak yerine oyuncakları seçerken çok dikkatli olmalı, çocuğun gelişimine uygun, teşvik edici oyuncaklar tercih etmeliyiz. Sevgili aileler, unutmayın, oyuncak sayısından çok kaliteli oyun zamanı çocukların sağlıklı gelişimi için çok önemlidir.